Solda Doruk Pehlivan. Sağdan hücum ediyoruz. Şut, kalecileri başarılı. Dönen top. Paslaştık ve gol! Golle başlıyoruz. Koray Ayar atıyor. Gomez. Nazare. İçeriye pas ve top ağlarımızda. Eray. Baran. Eray. Durmuş Ali. Durmuş Ali ve gol. İlk kez şut atma imkanı buldu Durmuş Ali. Ortada Andre Souza. Salvador Salvador. Yine boşluğu buldular. Yine sağ kanat oyuncuları Pinto ile skor ürettiler. Miguel Pinto'nun 3. golü ve ilk yarı bitiyor sevgili izleyiciler. İlk yarıda skor Portekiz 19, milli takımımız 14. Koray Ayar ilk 7'de, Baran, solda ise Enis Harun Hacıoğlu var. Takımı tamamen değiştirdi neredeyse. Okan Alay, Halil İbrahim, Baran, Baran Nalbantoğlu, Koray, Ramazan, sol taraftan hücum, şut şansı, faul. Bir kez daha top kullanacağız. Koray Ayar, Baran Nalbantoğlu'nun pası, Halil İbrahim, Baran. Şut şansı yaratmaya çalışıyor. Şut ve gol. Şut ve gol Ramazan. Dikkat edelim içeriye Martins, Nazare. Şut imkanı vermeyelim. Martins'i kapatalım. Gökay var sahada. Gökay. Gökay'ın pası Ramazan içeriye verdi. Koray ve gol. İyi savunma yapalım. Hadi Andre Souza, Andre Gomez. Souza sokuluyor. İçeriye Brandao'ya ve gol oldu. Ket. Baran. Zorluyoruz. Ramazan. Şut ve gol. Ramazan. 6. golü bu. 6 gol. Ramazan Nöne'den. Golü bu. 6 gol. Ramazan Nöne'den. 1,5 dakika var. Hatta 2 dakikaya yakın iyi savunma yapalım. 36-35. Souza, Martins. Salvador, Martins, Pinto. Pinto ile Şevket. Halil İbrahim. Şut ve Capdevila. Capdevila artık süreye oynayacaklar doğal olarak.
Makedonya'yı yenmek zorundayız Üsküp'te. Başka şansımız yok. Üstelik de önce yenmek zorundayız. Sonra da fark bulmak zorundayız. En azından en iyi üçüncü olabilmek için Makedonya karşısında kazanmamız gerekiyor. Pinto, Taner başarılı. Kale boş. Ve gol kaçıyor. Artık son 20 saniye. Portekiz kazanıyor sevgili izleyiciler. 5'te 5 yapıyor Portekiz milli takımı. Son 10 saniye. Salvador. Son saniyeler. Souza, Martins. Ve bitiyor maç. Martins Halil İbrahim'i tebrik etti. 37-35 aslında hiç fena değil. Böyle güçlü bir rakip karşısında elde ettiğimiz skor. Ama çok daha iyisini yapabiliriz Türk milli takımı olarak. Ülkemiz bu potansiyele sahip, bu altyapıya, bu güce sahip. Daha iyisini başarabiliriz. Ama keyifli bir maçı da sizlerle paylaşmış olduk. Ayrıca başkentte tabii büyük ilgi olması bu maça keyifliydi. Keyifli bir mücadeleyi geride bırakıyoruz.